Merhaba arkadaşlar, T Y T Kimya konularına dokuzuncu sınıfın üçüncü ünitesi olan Kimyasal Türler Arası Etkileşimler ünitesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ünite son derece önemli. Kimya için son derece temel bir ünite arkadaşlar. Hem dokuzuncu sınıf arkadaşlar için önemli, hem T Y T A Y T hazırlığı yapan arkadaşlar için son derece önemli bir ünite arkadaşlar. Birçok ünitede buradaki bilgiler kullanılıyor arkadaşlar. Buradaki etkileşimler vesaire kullanılıyor arkadaşlar. Biz şöyle kimyasal tür ve etkileşimlerden başlayalım isterseniz. Önce kimyasal tür ve çeşitlerini tanımlayalım. İşte kütlesi ve hacmi olan her şeye madde diyoruz ve kimyasal türe de aslında maddeleri oluşturan farklı taneciklere kimyasal tür diyebiliriz. Biz burada arkadaşlar üç tane kimyasal türü inceleyeceğiz. Atom, molekül, iyon. Radikal de var esasında ama radikali burada T Y T seviyesinde incelemiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla maddeyi oluşturan farklı tanecikler, atom, molekül ve iyon olarak sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Bunlara kimyasal tür deniliyor. Şöyle atomla başlayalım. Atom arkadaşlar bildiğiniz gibi bir elementin tüm özelliklerini gösteren en küçük birimidir. İşte çekirdeğinde proton ve nötron olan, çevresindeki elektronlar olan en küçük birim olarak, birim olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Ancak elementlerin çok azı doğada atomik halde bulunuyor. Yani monoatomik halde bulunuyor. Örneğin soy gazlar monoatomik haldedir ve bazı metaller de monoatomik haldedir diyebiliriz. Metallerin birçoğu arkadaşlar doğada bileşikleri halinde bulunuyor. Ametaller de zaten moleküler halde bulunuyor diyebiliriz. Örneğin helyum atomik hali, işte burada tabi Lewis gösterimiyle yazmış. İşte neon, argon, kripton, ksenon gibi örnekler direkt atoma örnek verilebilir arkadaşlar. İkinci türümüz ise molekül arkadaşlar. Molekül en az iki atomun belirli bir düzende bir araya geldiği nötr atom gruplarıdır arkadaşlar. Aynı türde atomlar da olabilir, farklı türde atomlar da olabilir, fark etmez. Eğer bir araya gelenler aynı türde atomlarsa bunlara element molekül denir. Farklı türde ise bileşik molekül denir. İşte örneğin H iki, H ve H atomlarından bir araya gelmiş element molekülü. İşte O iki element molekülü, N iki element molekülü. Birden fazla atom var aynı türde oldukları için. Ama birden fazla atom var ve farklı türde iseler artık bunlar bir bileşiktir. Ve ametallerden oluşuyorsa eğer bileşik molekülü olarak tanımlanabilir. Örneğin hidrojen ve klor bir bileşik molekülü, tabii ki molekül. C H dört molekülü, işte C iki H beş O H gibi bunlar arkadaşlar moleküllere örnek verilebilir. Altta da Lewis yapılarını göstermiş diyebiliriz. Burada tabii arkadaşlar Lewis yapısından da bahsedeceğiz zaten ama işte değerlik elektron sayısı kadar nokta konulmasıyla gösteriyor arkadaşlar. Bazı atomlar son yörüngesini iki elektrona tamamlıyor. Buna dublet deniliyor. Dublet ikiye tamamlama. Bazı atomlarda son yörüngesini sekize tamamlanıyor, tamamlıyor. Buna da oktet kuralı deniyor. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı idi. yedi, sekiz oldu. Bu da sekiz oldu. Mesela azot bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşte karbon iki, dört, altı, sekiz. İşte iki, dört, altı, sekiz gibi. Burada arkadaşlar bazen sorularda işte Lewis yapısı hangisine yanlış verilmiştir falan der. Burada arkadaşlar bunlara bakarak oktetini tamamlamış mı, sekiz elektronu tamamlamış mı, işte dubletin iki elektronu tamamlamış mı diyerek bakabilirsiniz.
Son kimyasal türümüz ise arkadaşlar, tabii bizim inceleyeceğimiz son tür ise arkadaşlar iyon. İyon ise arkadaşlar bir atom veya atom grubunun elektron vererek veya alış, alarak oluşturduğu türdür arkadaşlar. Artı yüklü iyonlara katyon diyoruz. Eksi yüklü iyonlara ise anyon diyoruz. Örneğin sodyum artı, kalsiyum iki artı, alüminyum üç artı. Birden çok atomdan da oluşabilir. Bunlara kök iyon diyoruz arkadaşlar. Kök iyon. İşte amonyum N H dört artı. Buradaki artı hidrojenin artısı değil. Bu kökün artısı arkadaşlar. Anyonlar ise eksi yüklü iyonlar. İşte oksijen, işte flor, hidrojen eksi iyonları örnek verilebilir. Fosfat kökü yine bu da birden çok atomdan oluştuğu için kök iyondur. Buradaki eksi üç bu kökün eksisidir arkadaşlar. Oksijenin eksisi değildir. Şimdi kimyasal türler arasındaki etkileşimi arkadaşlar. Bakın burada aslında yavaş yavaş konuya da giriş yapıyoruz. Buralar önemli. Biz tabi birazdan sınıflandıracağız ama biz genellikle etkileşimleri güçlü ve zayıf olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Güçlü ve zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimlere kimyasal bağlar. Güçlü. Zayıf etkileşimlere ise fiziksel bağlar denir arkadaşlar. Zayıf etkileşimler fiziksel bağlar. Güçlü etkileşimler kimyasal bağlar. Şimdi güçlü etkileşimler arkadaşlar atomlar arası bağlarla oluşur. Aynı veya farklı tür atomlar arasındaki etkileşime güçlü etkileşimler diyebiliriz. Örneğin hidrojenle hidrojen atomu arasında, yani bir H iki molekülü var. Hidrojenle hidrojen atomu arasındaki şu etkileşim, ki bu kovalent bağdır zaten, güçlü etkileşimdir. Örneğin hidrojen klorür, hidroklorik asit. Burada hidrojenle klor arasındaki, yani atomlar arasındaki bağ güçlü etkileşim. Tabi bu daima değil. Çok büyük bir oranda genellikle istisnası var bunun. Sadece soy gaz atomları arasındaki etkileşim güçlü etkileşim değildir. Şöyle not gibi diyelim. Yalnızca, yalnızca soy gaz atomları arasındaki etkileşim zayıftır. Çünkü arkadaşlar soy gazlar bileşik oluşturmuyor zaten. Şöyle düşün, helyumla helyum yan yana geldi. Bunlar zaten gaz halindeyse yan yana da gelmez. Sıvı veya katı, yani yoğun fazla yan yana gelir. Çok zayıf bir etkileşim oluşur iki atom arasında. Bu zayıf et-, etkileşim arkadaşlar hatta London kuvveti olarak ifade edilir. Yani güçlü etkileşim sınıfına girmez. Dolayısıyla atomlar arası bağlar genellikle, yani soy gazlar hariç ya da güçlüdür, kimyasal bağlardır diyebiliriz arkadaşlar. Hatta kimyasal bağları sınıflandıracağız. İşte iyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ gibi ifade edebiliriz. İki molekül arasındaki bağ ise arkadaşlar daima zayıf bağdır. Mesela H iki arasındaki hidrojenle hidrojen güçlü ama iki H iki molekülü arasındaki etkileşim zayıftır. Molekül arasındaki.
Veya H iki O H iki O molekülü arasındaki, işte karbondioksit karbondioksit arasındaki, H C L H iki O arasındaki, yani iki molekül arasındaki etkileşim zayıf, molekül içindeki etkileşim ise güçlü. Yani şöyle bir H iki O'ya örnek verelim. H iki O, H iki O. Şurada da bir H iki O molekül olsun. Bakın iki molekül arasında şurada örneğin zayıf bir etkileşim oluşur. Şurada. Şimdi bu etkileşim arkadaşlar iki molekül arasında olduğu için zayıftır. Bu ise molekül içi olduğu için, molekül içi kavramı da kullanılır burada. Ya da atomlar arası, molekül içi diyelim böyle. Molekül içi ya da atomlar arası olduğu için güçlüdür. Bakın burası önemli arkadaşlar. Bakın atomlar arası molekül içi güçlü. Moleküller arası etkileşimler ise zayıf. Atomlar arası olup da zayıf olan sadece soy gazlar var arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla bağlanan türe göre etkileşimler güçlü, zayıf olarak bu şekilde ifade edilebilir. Bir de bağın sağlamlığına göre de ifade edilebilir arkadaşlar. Şimdi kimyasal türleri birbirine yaklaştırdığınız zaman elektron bulutları, yani işte çekirdeğin çevresindeki elektronlar diyelim, ile çekirdekler arasında bir itme çekme kuvvetleri gelir, meydana gelir. Tabi burada kimler birbirini iter, kimler birbirini çeker? Zıt yükler birbirini çeker, aynı yükler birbirini iter. Aynı mıknatıs mantığı gibi düşünün. Şimdi bir atomun çekirdeğinde artı yükler var bildiğiniz gibi, çevresinde de eksi yükler var. İşte baş karşısındaki türde de aynı şekilde. Örneğin buradaki çekirdek ile buradaki elektron arasında bir çekme kuvveti oluşur. Ama çekirdekler arasında itme kuvveti oluşur. Aynı zamanda elektronlar arasında yine itme kuvveti oluşur. Eğer ki bakın çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden fazlaysa, yani çekme kuvvetleri itme kuvvetine göre büyükse arkadaşlar güçlü etkileşim, yani kimyasal bağlar oluşur. Ki kendisini çok iyi çekeceği için güçlü bir etkileşim oluşturacak. Ama çekme kuvvetleriyle itme kuvvetleri birbirine yakın ya da işte çekme kuvveti daha az olduğu durumda bu sefer zayıf etkileşimler, yani fiziksel bağlar oluşur. Çekme kuvveti daha büyükse güçlü kimyasal bağlar. Eşit, yani yakınsa veya az ise arkadaşlar zayıf etkileşimler, fiziksel bağlar oluşur diyebiliriz. Dolayısıyla bağın sağlamlığına göre de bu şekilde güçlü ve zayıf olarak inceleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası son derece önemli ki biz zaten ünite boyunca bu tabloyu inceleyeceğiz aslında. Biz kimyasal türler arası etkileşimleri şu şekilde bir tablo haline getirebiliriz. Nasıl bir tablo arkadaşlar? Öncelikle biz kimyasal türler arası etkileşimi başta da ifade etmeye çalıştık zaten. Güçlü ve zayıf olarak ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Güçlü etkileşimlerin bir diğer ismi kimyasal bağlar. Zayıf etkileşimlerin bir diğer ismi fiziksel bağlar. Zayıf etkileşimlere ne demiştik arkadaşlar? Moleküller arası. Moleküller arası etkileşimler zayıf etkileşimlerdir. Güçlü etkileşimler ise molekül içi, molekül içi ya da atomlar arası.
Tabi burada soygaz istisnasını söylemiştik arkadaşlar. Şimdi güçlü etkileşimleri biz üçe ayırıyoruz. Ne bunlar? İyonik bağlar, metalle ametal atomlar arasında elektron alışverişiyle oluşan bağlar, kovalent bağlar, ametal ametal atomlar arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşan, elektronların ortaklaşmasıyla kullanılan bağlar. Hatta burada kovalent bağı da ikiye ayırırız arkadaşlar. Onu da yazalım. Polar kovalent karşınıza gelebilir çünkü. Polar kovalent ve apolar kovalent olmak üzere. Polar kovalent arkadaşlar. Şimdi bu tabi ametal ametal atomlar arasında. Polar kovalent farklı tür ametaller arasında. Mesela hidrojen klorür gibi. Hidrojenle klor farklı tür ametaller. Apolar kovalent bağ ise arkadaşlar aynı tür ametaller arasındaki bağdır. Burada tabi molekülün polarlığı apolarlığı ile bu farklı kavramlardır. Bunu karıştırmayın. Bu molekül içi kovalent bağın polar kovalent mi yoksa apolar mı kovalent mi olduğunu incelemek için. Şöyle diyelim aynı tür, pardon farklı tür, farklı tür ametal, aynı tür ametal. Şimdi metalik bağ ise arkadaşlar iyonik bağ, kovalent bağ gibi işte metalle ametal, ametalle ametal arasındaki bir bağ gibi bir durum yoktur arkadaşlar. Metalik bağ aslında bir metalin metal atomlarını bir arada tutan kuvvettir arkadaşlar. Örneğin bir demir plaka düşün. Demir plakadaki metal atomlarını bir arada tutan kuvvetin adı metalik bağdır arkadaşlar. Gidip metalle metal arasında bir bağ olarak düşünmeyin. Gidip şöyle bir bileşik oluşmaz. Alüminyum işte, işte potasyum, alüminyum diye bir bileşik oluşmaz arkadaşlar. Veya işte sodyum, magnezyum böyle bir bileşik oluşmaz arkadaşlar. Metaller kendi arasında bileşik oluşturmazlar. Metaller kendi arasında alaşım denilen karışımları oluşturabilirler. Dolayısıyla bu moleküller arası bir kimyasal bağ gibi düşünmeyin. Bunu arkadaşlar atomları bir arada tutan bir kimyasal bağ, çok güçlü bir etkileşim olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bu üç etkileşimde kendi içinde kıyaslandığı zaman arkadaşlar iyonik bağ en güçlüdür. Daha sonra kovalent bağ, daha sonra metalik bağ gelir arkadaşlar. Bu şekilde güç sıralaması da yapabiliriz genel olarak. Şimdi güçlü etkileşimler arkadaşlar zayıf etkileşimlerden her türlü daha kuvvetlidir öncelikle. Zaten adı üzerinde güçlü etkileşim zayıf etkileşimlerden her türlü kuvvetli. Güçlü etkileşimleri de iyonik, kovalent ve metalik olarak sınıflandırdık. Zayıf etkileşimler ise kendi arasında arkadaşlar ikiye ayrılır. Hidrojen bağları ve Van der Waals bağları olmak üzere. Şunu da hemen söyleyelim. Hidrojen bağları arkadaşlar Van der Waals bağlarından daha kuvvetlidir. Van der Waals bağları ise arkadaşlar kendi içerisinde dipol dipol etkileşim ya da dipol dipol bağ ya da dipol dipol kuvvet, üçü de kullanılır. Kuvvet, etkileşim bağı, iyon dipol etkileşim ve indüklenmiş dipol etkileşimleri olmak üzere üçe ayrılır. İndüklenmiş dipol etkileşimleri ise arkadaşlar kendi içerisinde iyon indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol olmak üzere üçe ayrılır. İndüklenmiş dipol indüklenmiş dipolün bir diğer ismi London kuvvetidir. Fritz London bulduğu için ve bütün türler arasındaki en zayıf etkileşim London kuvvetidir arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek detaylı inceleyeceğiz ama hemen şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Zayıf etkileşimlerde Burada molekülün polar apolar olmasını belirlemekle aslında bağı etkileşim belirleyebilirsiniz. Şöyle polarsa arkadaşlar dipol yazıyorsunuz. Dipol. Apolarsa indüklenmiş dipol yazıyorsunuz. İndüklenmiş demek zaten anlık demektir. Apolar moleküllerde anlık olarak dipoller oluştuğu için indüklenmiş deniliyor. Mesela dipol dipol polar polar molekül arasındadır. İyon dipol iyonik bağlı bileşikte polar molekül arasındadır. İndüklenmiş dipol etkileşimlerinde iyon indüklenmiş dipol iyonla apolar bir molekül arasındadır. Dipol indüklenmiş dipol polar apolar molekül arasında, indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol iki apolar molekül arasındaki etkileşimdir. Aynı zamanda soy gaz atomları arasındaki etkileşimde yine London kuvvetidir diyebiliriz arkadaşlar. London hepsinden küçük arkadaşlar. Hidrojen bağı hepsinden büyük diyebiliriz arkadaşlar. Bu tablo önemli arkadaşlar. Bu tabloyu bilmeniz gerekiyor. Bu tablodaki dediğim gibi iyonik kuvvet, bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Geçelim. Şimdi birkaç nokta daha var. Onlara da dikkat edelim arkadaşlar. Bu güçlü etkileşim, zayıf etkileşimi enerjiye bakarak da anlayabiliriz arkadaşlar. Eğer ki bir tepkimede kırk kilojülden daha az enerji gerekiyorsa tepkimenin gerçekleşmesi için bu zayıf etkileşimdir. kırk kilojülden daha büyük bir enerji gerekiyorsa arkadaşlar bu güçlü etkileşim olarak ifade edilebilir. Ancak kırk kilojül değerine dikkat edin arkadaşlar. Eşik değeridir. Burada bakın kırk kilojülden biraz daha büyük olmasına rağmen zayıf etkileşim olduğu durumlar olabilir. Burada arkadaşlar olayın ne olduğuna bakmanız gerekiyor. Mesela H iki O sıvısı kırk üç virgül dokuzdan H iki O gazına dönmüş. Burada kırktan büyük kimyasal güçlü bir etkileşim diyebilirsiniz. Ancak bakın sıvıdan gaza geçmiş. Hal değişimi. Hal değişimi olan olayları zayıf etkileşimlerin koptuğu olaylardır ya da oluştuğu olaylardır. Dolayısıyla buna zayıf diyorsunuz arkadaşlar. Zayıf. Burada mesela otuz beş nokta üç, kırkın altında zaten direkt zayıf. Olaya da bakarsam sıvıdan gaz hal değişimi. Burada yedi yüz seksen yedi, kırkın çok üzerinde direkt güçlü etkileşim. Ki zaten sodyum klorür sıvısını gaz halinde iyonlaştırmış. kırkın üzerinde güçlü, kırkın altında zayıf. Bu şekilde güçlü, zayıf etkileşim olarak da ayırabilirsiniz. Burada kırk kilojül eşik değeri, buna dikkat ediyorsunuz. Bağ enerjisine de bakalım arkadaşlar. Bağ enerjisi bir bağın oluşumu ya da kopması sırasında meydana gelen enerji değişimini arkadaşlar biz bağ enerjisi diyoruz. İşte kilojül bölü mol ya da kilokalori ile ifade edebiliriz. Bağ ne kadar sağlamsa arkadaşlar bağ enerjisi de o kadar fazladır. Örneğin X iki arkadaşlar gazındaki X X bağlarını kopartabilmek için dışarıdan enerji verilir. İki tane X oluşur. Şöyle düşünün. X, X dışarıdan bir enerji gönderdim, bunu koparttım. İki tane X atomu X gazına dönüştü. İşte buradaki gönderdiğim enerji, enerji bağ enerjisidir. Bir bağın kopartılması için enerji gerekir. Dolayısıyla bu endotermik bir olaydır ama iki atom birleşerek bağ oluşurken ise enerji açığa çıkar. Bu da egzotermik bir olaydır. Dolayısıyla bağ kırılması endotermik, bağ oluşumu ise egzotermik olaylar diyebiliriz. Mesela şurada bazı bağ enerjilerini vermiş. Bağ enerjilerine bakarak da onun güçlü olup olmadığına da karar verebilirsiniz. Aynı tür iki atom arasında arkadaşlar bağ aynı türler arasında mesela karbonla karbon arasında tekli bağ, ikili bağ, işte üçlü bağ. Bağ sayısı arttıkça tabii ki sağlamlığı artıyor ama sağlamlık arttıkça gitgide bağın uzunluğu da kısalıyor diye yorumlayabiliriz.
Lewis yapılarına da bakalım arkadaşlar. Lewis yapısı elektron nokta formülü son derece önemli arkadaşlar. Çok kolay ve çok önemli arkadaşlar. Mutlaka bilmeniz gerekiyor. Lewis yapısı arkadaşlar bir element sembolüyle değerlik elektron sayısını gösteren noktalardır. Değerlik elektron sayısı ne arkadaşlar? Peki son katmandaki elektron sayısıdır. Bir atomun Lewis yapısı şu şekilde yazılabilir. Önce katman elektron dağılımı yazılır. Değerlik elektron sayısı bulunur ki bu son katmandaki elektron sayısıdır. Örneğin şöyle azot yediyi düşünün. İşte iki, beş katman elektron dizilimini yazdım. Son katmandaki elektron sayısı beş. Daha sonra elementin, tabi bu atom için yapıyoruz şu an bunu. Elementin sembolü yazılır. Elementin sembolü etrafını bu beş tane değerlik elektron her elektron bir nokta gelecek şekilde ifade edilir. Şöyle dört kenar olarak düşünüyorsunuz ve her kenara maksimum iki elektron gelir. Bakın öncelikle birer birer yazılır noktalar. bir, iki, üç, dört, daha sonra beşinci gelir beş. Hangi noktayı öncelikle koyduğunun bir önemi yok ama maksimum iki tane getireceksin, önce birer birer olmak üzere. Burada tekli elektron sayısı kadar da bağ yapar diyerek kaç bağ yapacağını da bulabilirsiniz. Örneğin lityum iki bir, son katmandaki elektron sayısı bir, bir nokta. İşte berilyum son katmanda iki, iki nokta, üç nokta, dört nokta, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor arkadaşlar. Burada sadece helyumu bilmeniz gerekiyor. Helyumun diziliminde bir istisna var arkadaşlar. Helyum iki bildiğiniz gibi. Helyum şu şekilde gösterilmiyor. Böyle gösterilmemesinin sebebi arkadaşlar, burada dediğim gibi tekli elektron sayısı kadar bağ yapar yorumunu yapabildiğimiz için, ki gerçekten de öyle. İşte örneğin mesela azot üç bağ yapar, oksijen iki bağ yapar gibi. Ama helyum bildiğiniz gibi soygaz ve soygazlar bağ yapmaz. Dolayısıyla burada iki bağ yapar gibi bir sonuç çıkacağı için helyumun düzeni arkadaşlar şöyle gösterilir. Bir atomun da arkadaşlar helyum düzenine benzemesine arkadaşlar dublet kuralı denilir. Yani son yörüngesini iki elektrona tamamlama. Örneğin şöyle düşün, hidrojen bir, bir elektron aldı. İşte iki elektron oldu. Yapısını arkadaşlar dublete tamamladı. O da şöyle gösterilir. bir de iki elektron, bir elektron aldı gibi. İyonların da Lewis yapısını aynı şekilde, hatta bileşiklerin de Lewis yapısını, moleküllerin hepsinin Lewis yapısını gösterebiliyoruz arkadaşlar. Yine son yörüngede elektron yazılır. Aldığı elektron sayısı kadar nokta eklenir. Aldığı elektron sayısı kadar eksi köşeli parantezin üzerine yazılır. Örneğin klor yedi elektronu vardı. bir elektron aldı, sekiz oldu. O aldı, dışarı köşeli parantezin üzerine yazılır. Elektron verdiği zaman arkadaşlar mesela sodyum birde o verdiği elektron silinir. Üzerine artı yazılır sadece kaç tane verdiyse. Mesela oksijen altı, altı tane elektron vardı. iki elektron aldı, sekiz oldu. Aldığı kadar eksi yazıldı köşeli parantezi. Fosfor mesela beşti değerlik elektron sayısı, üç elektron aldı. Bu, bu şekilde tamamladı. Bunlar da arkadaşlar hep oktede tamamlama. Yani son yörüngesini sekiz elektrona tamamlama arkadaşlar oktede tamamlamadır. Bu da oktet kuralı denilebilir. Metallerde arkadaşlar köşeli parantez yazılmaz ama yazılsa da yanlış değil. Yani yazılabilir. Yazıldığı durumda yanlış değil arkadaşlar.
Evet, soru, konu bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi sorulara bakalım hızlıca. Ametal atomlar arasında kovalent bağ ile oluşan saf maddelere molekül denir demiş. H iki O, N H üç, H iki molekülken sodyum klorür, kalsiyum oksit molekül değildir. Nedir peki arkadaşlar molekül değil? üç tane tür tanımladık. Atom, molekül, iyon dedik. Bunlar arkadaşlar iyon sınıfına giriyor. Neden? Sodyum ve klor, sodyum artı ve klor eksi iyonların elektrostatik çekimiyle kristal ağ örgü modeli oluşturuyor. O yüzden zaten molekül değiller. O yüzden bunun kimyasal türüne iyon diyebilirsiniz arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki kimyasal türlerden hangisi moleküle örnek olarak verilebilir diyor. İşte alüminyum metal, iyon, metal, metal demişim, atom grubuna tabii atom, atom, iyon, iyon arkadaşlar. Karbondioksit ise arkadaşlar burada molekül olarak örnek verilebilir. Neden? Karbon da metal, oksijen da metal diyebiliriz. Hatta bileşik molekülü olarak da söyleyebiliriz. Aşağıdaki kimyasal türler örnekler verilmiş. Hangisi doğru? İyon doğru, atom doğru, molekül demiş yanlış. Sodyum klorür molekül değildir. bir ve iki sodyum klorür dediğim gibi iyon grubuna girer. Yukarıdaki taneciklerin hangileri karşısına verilen elektron nokta formülü doğrudur? Alüminyum iki sekiz üç, üç tane değerlik elektronu var. üç nokta konulacak. Doğru. Oksijen iki, iki altı, iki elektron almış. Doğru bir ifade. Kalsiyum ise arkadaşlar bakın. iki, sekiz, sekiz, iki. iki tane elektron vardı. iki elektronu verdi. Artık hiçbir şey yazılmaması gerekiyor. Böyle sekiz tane nokta konulmaz. Dolayısıyla bu yanlış. Dolayısıyla cevap bir ve iki C şıkkı diyebiliriz. Azra'dan öğretmeni kimyasal türlerle ilgili sınıflandırma yapmasını istiyor. Azra'nın yukarıdaki tabloda kimyasal türlerle kaç tanesi yalnızdır? Yanlıştır. Atom, sodyum atom, bakır, magnezyum. Bu molekül arkadaşlar. Element molekül. İyon doğru. İyon. Molekül olacak. İyon bu da doğru. Molekül. Molekül iyon olacak. Bu da arkadaşlar iyon olacak. Molekül demiş yanlış. Dört tanesi yanlış diyebiliriz arkadaşlar. Aşağıda bazı moleküllerin bağ enerjileri verilmiş. Bağ, bağ enerjisi büyük olanın bağ sağlamlığı daha büyüktür. En büyük olan Z yani üç, sonra bir, sonra iki. Aşağıdaki olay hangisinde gerçekleşmesi için kırk kilojülden daha az enerji gerekir? Daha az enerji gerekiyorsa bu fiziksel zayıf bir etkileşimin olduğu olaydır. Sofra tuzunu sodyum artı ve klore ayrıştırmak elektroliz etmek demektir. Bu güçlüdür. Kireç taşını parçalamak güçlüdür. Elektroliz işlemleri güçlüdür. Sodyum molekülün sodyum atom bağ enerjisi güçlüdür. Alkolün buharlaşması. Buharlaşma nedir? Sıvıdan gaza bir hal değişimi olayıdır. Zayıf bir değişimdir. Zayıf etkileşimdir. kırk kilojülden daha az enerji gerekir diyebiliriz. Son soru arkadaşlar. Yukarıda verilen tepkimeler ile ilgili hangisi yanlıştır demiş.
Enerjiler arasındaki ilişki bakalım. Burada sıvıdan gaza geçme. Burada bir hal değişimi var. Burada ise gazı X ikiye parçalamış. Yani bağ enerjisi var burada. Dolayısıyla E bir güçlü etkileşimdir. E iki zayıf. Burada E bir büyük, E iki diyebiliriz. E iki büyük, E bir demiş. Yanlış. Her iki tepkime de gerçekleştiği ortamdan ısı alır. Her ikisi de enerji sola yazılmış. Yani her ikisi de endotermik. Bu doğru. Her iki tepkimede kopan bağ türleri aynıdır demiş. Birincide arkadaşlar güçlü etkileşimler, mesela kovalent bağ burada kopmuş. İkincisinde zayıf bağlar kopmuştur. Bağ türleri aynı değildir arkadaşlar. Hangileri yanlış diyor. bir ve üç D şıkkı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sorular da bu şekildeydi arkadaşlar. Başka derslerde görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin.